Merhaba arkadaşlar, YouTube kanalıma hoş geldiniz. Nasılsınız? İyisiniz? Umarım iyisiniz. İyi olsanız kendimi çok iyi hissedeceğim. Bugün Cuma günüdür. Hayırlı cumalarınız olsun. Rabbim size yar ve yardımcı olsun. Sizin için bugün Mayıs'ın 16'sı 2025 arkadaşlar, Cuma günü. Sizin için şimdi bu fincanı yorumlayacağım. Allah'ın izniyle. Falcı anneniz YouTube'da görebilirsiniz. Sesler gelsin, özür diliyorum. Misafirlerim var ve ev kalabalıktır. Şimdi size fincanı gösteriyorum. Alma verme dengesi için abone olun, takip edin, destek verin. Biraz zor günler geçiriyorum. Allah size en güzel günler nasip etsin. Zor günler kolaydır, geçer. Rabbim sevdiğin kuluna kaza, bela, dert veriyor. Demek ki kolaylıkla geçirebiliriz. Buradan bir sıkıntı yaşamışsın canım. Bir haberiniz var. Bu haber size gelecek. Kocaman bir koçtur size getiriyor. Hane içinden tartışma, kavga, sanki eşinle birlikte biraz tartışma var. Kara bulutlar var sizin üstünüzde baya. Sanki kaderini değiştirmek için biliyorsun senin elinde. Ve biliyorsun bir kaderimiz biz değiştiriyoruz. Rabbim kaderi yani önümüze getiriyor ki bu başımızı yani bu neyse artık bir önünüzde Allah'ın izniyle önünüz açıktır. Hayırlı bir kapım var. Bu kapı açılıyor ve bir andan yükselişe geçiyorsun. Kafan karma karışık. Neden? Düşünüyorsun, düşünüyorsun. Ne yapacaksın bilmiyorsun. Kafan çok karışmış, sıkıntı içine girmiş ve sinirden yüreğin hoplanmış gibi, biraz dikkatli ol. Aklındaki kişi size haber geliyor. Karşılıklı oturup konuşacaksın. Birbirinize özlem gideriyor, birbirinize sarılıyor ve bu kişi bir andan karşınıza çıkacak canım. Bir hediye var sizin elinizden, bir yere gideceksin. Bir kapının ağzından bir yere gideceksin. Sıkıntını atıyorsun. Rızkların arka arka geliyor ve biraz da göze nazara gelmiş.
Ve göze nazara çok gelmişsin, kurşun döktürsen sizin için çok iyi olur. Bilen biri ve elinden olan bir kişiyle döktürebilirsiniz arkadaşlar. Ben de döküyorum isteyen kişilere onların adına ve annesinin adına filan kastan doğuma döküyorum. Onların videosunu gönderiyorum. Evden gezdiriyor. Çok iyi oluyor. Biliyorsun. Ve aklındaki kişi çok onu düşünüyorsun sürekli. Ve aklındaki kişi de sizi düşünüyor. Ve küçük küçük sanki sorunlar var. Bir kişi sizi uzun zamandan sonra iki kadın sanki dilini size uzatmış ve dedikodu yapmış, ne yapmış biraz görünüyor. Bir de çok evde de sıkıntı yaşamışsın ve yaşıyorsun hala. Umarım bunlar biter. Ve böyle sanki bir mahkeme var. Sıkıntıyı döküyorsun canım. Sıkıntı dökeceksin. Ve kim hayatına girersen girsin sanki istediğin gibi, sanki istediğin kişiyi istiyorsun gelmiyor. İstemediğin kişi nasibiniz geliyor, onu da istemiyorsun. Ve ille birbirinize denkli biri geliyor gibi. Yani illa sevdiğin bir kişi istiyorsun. Sanki kısmetin kapalı gibi görünüyor. Biliyorsun. Bir erkek sana sıkıntı yapmış, sıkıntıyı oluşmuş gibi ve bir sanki bir kişi kısmetini kapatmış gibi ya da kısmetin kapalı gibi olabilir. Canlarım benim, güzel kardeşlerim. Biz bazı zamanlarda diyoruz ki kader utansın. Bazı insanlar utanmıyorsan kader niye utansın? Kader bizim başımıza gelecek doğru şeyler var. Ama bazı kişilerden gerçekten düşünmeden birbirini kırıyorlar utanmadan. Birbiri ölümlü dünyadır. Kırmayın, dökmeyin ve ne kadar ne olursan olsun birbirinizi kırmadan devam edersen ilişki olsun, kardeşlik olsun, komşu olsun çok daha iyi olur. Sabreyle birbirinize girsen ve çok iyi olur. Bir erkektir önce yıkıyor, sonra inşa etmek istiyor. Çünkü bu böyle gerekiyor. Yıkılmadan, bitmeden yeni inşa edilmez. Demek ki önce yıkmak, sonra inşa etmek. Oturmuş düşünüp taşınıyor ve acaba ne yapabilirim? Senin temiz kalbin var. Yıldızın yükselecek, yıldızın yükseliyor Allah'ın izniyle. Ve buradan da bir Kur'an okuyan bir bayan var, kapalı genç. Ve çok dua ediyor. Hayırlı duası kabul olacak. Hayırlı bir pencereden önünde açıktır. Kendini elinden gelene kadar temiz tutmaya çalış. Ve biri size geliyor, bir sürü paketler elindedir. Erkek zayıf, öyle zayıf da değil, yani normal zayıf, uzun boylu size bir şey getiriyor. Siz bir sanki din adamı bir kişinin kapını çalacaksın, işiniz düşecek. Buradan iki avucunu açmışsın, sanki bir mum yakmışsın, dua etmektesin. Umarım bu dualar kabul olur. Bir de buradan sanki bir kişi var, elinden iki tane anahtar var. Ama böyle çok sinsi bakıyor, çok sinsi bir suratı var da bir erkektir. Bu erkek saçları uzun. Biridir, sanki böyle bir planı var, bir sorun yaşıyor. Ve siz bir şey unutamıyorsun. Sanki böyle bir fotoğraf tutmuşsun, bir çerçeve göğsüne yapıştırmışsın. Ve oradan da bir nankör kedi seni izliyor. Seni üzdüğün farkındadır. Ve farkına varmış da seni kırdığını. Bir erkektir, yüzü güler yüzlü bir kişidir. On vakitte sizi çağıracak, davet edecek, size sürpriz yapabilir, size sürpriz yapıyor. Bir de gerçek iyi bir ruhlu, sanki terazi burcu bir kişiyle tanışacaksın. O kişinin isminden T, L, M, A harfi bir erkekle tanışıyorsun. Biri de çok sırtından biri vurmuş ve yanlış yapılmış gibi görünüyor. Kendini o kadar yalnız hissediyorsun, kendini gizlemişsin. Bir yola gitmek istiyorsun, çok kötü hissediyorsun, kimseden destek almıyorsun. Ama önünüz ferahlayacak. Sen kendin ayakta duruyorsun ve kendini sirkeliyorsun. Üçüncü kişiler sebep olmuş. Kalbiniz kanamış, üzülmüşsünüz. Destek alacaksın biri size ve yardım ve destek var.
Bir bayan çok bekledi. Orta boylu, poposu biraz büyük, çok güzel, buğday tenli. Çok bekledi size. Bekledi, bekledi, gelemediniz. Bir aslan burcu bir kişiyi bekledi. Gelmedi. Şimdi gelsen de o kabul etmez. Çünkü artık başkası hayatına girmiş. Çok fazla sizi bekledi. Burada bir sevinç, bir eğlence, bir mutluluk yaşayacaksınız. Keyifleneceksiniz. Bir erkeğin elinden bir hediye var. Size doğru geliyor, size verecek. Hem de dileğiniz kavuşacaksınız. Bu kişiyle bir kavuşmanız olacak. Bu kişi A, T, M, G harfi isminden biridir. Yasu ismi de olabilir. Buradan biri ediyor etmiyor, iki yakası bir araya gelmiyor. Ne yapıyor? Tersine dönüyor sanki. Bu kişi gerçek değişik bir şey oluyor. İlla her şey ayağına takılıyor. Bir bakıyor başına bir şey geldi. Yüz yüze görüşmeniz var. Bir erkekle ikiniz de çok güzelsiniz. Ve buradan bir ışık aranızda olur. İlerleyeceksiniz. Bir evlilik haberi alabilirsiniz. Buradan evinizden bir şey yakıyorsun, gezdiriyorsun. Evi arındırıyorsun. Çok iyi öyle. Gerçekten arınma, temizleme çok iyi gelecek. Ve bir yerden kaçmak istiyorsun. Bir erkektir ama sanki biri istemeyerek bir yerdedir. Sanki biri ayağını bağlamış, bir türlü gidemiyor. Yani o kişinin karşısına çıkamıyor. Buradan bir miras elinize kalacak ve sanki böyle bu mirasta açıktır, nettir, elinize geçiyor. Bir işlemler var üstünüzden biraz bir işlemler de görünüyor. Biri ayağına kapanıyor. Sizden özür dileyecek arkadaşlar. Mahkeme kapısı da açıktır. Çok iyi bir bayan, kapalı, güzel, 30 yaşlarından 31 de var. Ve sevdiğin kişi acaba sağlam mı değil mi, beni seviyor, sevmiyor. Çünkü iki evlilik başından geçmiş ve çok da güzeldir, şanssızlık yaşamışsın. Bu kişiyle çıkıyorsan bu kişi yeni başlangıçtır, çok iyidir, çok sağlamdır, çok dindardır, çok da iyi ruhludur. Ondan güzel haber alabilirsiniz. Bu kişinin isminden Y, E, D harfi olan biridir. Çok iyi ruhlu biridir. Çok vicdanlı, çok insaflı.
Ama o kadar başına çünkü iki olay gelmiş ya, artık güvenmiyorsun, inanmıyorsun. Buradan çok kutlama, sevinç yaşıyorsun. Evinizden düğün dernek görünüyor. Ve buradan biri tilki gibi kendini saklıyor. Ama buradan sizi izliyor. Canım hayatınız çok güzel dönecek, şansınız güzel deniyor. Ve güzel gelecekler hayatınızdan olacak. Ve buradan çok güzel bir yuva, bolluk bereketle harekete geçmişsin, bir yuva kuruyorsun. Bu yuvadan da mutluluk var. Biri kendini saklıyor sanki bir erkektir. Sizi izliyor. Acaba ne oluyor? Bir anahtar elinizde, bir bayan çok güzel. Ve bu anahtar bir kapı açıyor. Bu ev alıyorsun ya da başka bir eve taşınmış olabilirsin. Canım bir dedikodu arkanızdan konuşmuş. Belki hiç duymamışsınız. Böyle bazıları diyor doğru, bazıları diyor yalan. Ve buradan bir küsmüş bir kişidir. Birbirinden kızmış ama barışacaksınız. Ve güverciniz var. Haber alıyorsunuz. Arkadaşlar burada gökkuşağı var. Bu da güzel haberler size olacak. Güzel bir alevli bir aşk yaşayacaksın. Aziz Allah ya beyki ya Resulullah. Arkadaşlar yazan okuyor, bekleyeceğiz kendimize. Dua edeceğiz. Devam edeceğim ondan sonra. Aziz Allah ya beyki ya Resulullah. Kim izliyorsa, kim dinliyorsa, ne dilekleri varsa bu yazanın hatırı Rabbim kabul etsin. Ve bütün şifa olsun bütün hastalıklara benim hastalarımda. Ve bütün ölülerimize de rahmet olsun. Ne dileğiniz varsa Rabbim kabul etsin arkadaşlar. Buradan bir haber bekliyorsun. O haber gelsin, dünya hepsi sizindir. Bir müjde, bir haber, yıkılmışsın, her şeyi dökmüşsün sanki. Bir bayandır, o haber gelecek. Bu bayanın isminden K, O, P, A harfi olan biridir. Canlarım benim. Buradan bir erkek iki yolun ortasından kalmış. Acaba şuna gideyim, buna gideyim tercüme edemiyor. Yani iki kadın arasında kalmış. Biri ona hayır gelecek, biri de şer getirecek. Onun için bu erkek kimse ona söyleyeyim D, E, G, N harfi bir kadının isminden ya da su isminden, onu iyi gelecek kişinin isminden ya su isminden olacak. Bu isim ona hayır gelecek. Çünkü iki kadın arasında kalmış ve onu seçmelidir. Çok güzel bir aşk yaşayacaksın arkadaşlar. O kadar güzel ki birbirinizi beğenen ve yıldızlar uyumlu ve birbirinize çok dengeli, çok da güzel görünüyor. A, Ş ve K Ve R harfi bir bayanın ismi gene. Bir de bir çocuk için karı koca sanki birbirine tartışmışlar. Ama bu çocuk için gene birbirine haber gönderiyor. Birbiriyle barışacaklar. Allah'ın izniyle barışma görünüyor. Bir de bir çok kendini beğenmiş biri var. Bir sadaka demiş vermemiş bir balık var. Buradan yüzü illa arkadadır. Arkanı bekliyor. Kalabalıktır evim. Kusura bakmayın arkadaşlar. Bir de oturmuşsun haber bekleyen bir beyefendi var. Elinizde bir şey var. Bir bayrak tutmuşsun. Bir yere gideceksin. Bir şey başaracaksın. Bir iş haberidir. Ve bekleyen bir beyefendi var. Sanki böyle denizin kenarında. Ve bir de bir kişiyle küstür. Bir güvercin var, martı var. Barış haber alabilir. Bazı şeylerden çıkmazdasın. Sürekli dua ediyorsun. Sürekli düşünüyorsun. Gece ne olabilir? Bir de bir beyefendi var. Biraz yalan konuşmuş, biraz doğru şeyler konuşmamış. Yani hep yalan söylemiş kendini kurtarmak için. Sona geldiği zaman sanki hep kaçmıştı. Buradan biri bir bayrağın altından sanki bir işe girecek ya da bir haber mahkemede olabilir arkadaşlar. Size söyleyeyim. Bir şey araştırıyorsun, artık hazine bulmaya çalışıyorsun ya da bir şey yakalamak istiyorsun, belli değil. Çünkü resmen yeri kazıyorsun. Bir de buradan gördüğüm kadar çok fedakarlık yapan biri, sen kimseyle paylaşmak istemiyorsun. Onsuz yarım oluyorsun bir bayanın. Ve bir de bir beyefendi sırtı çok yük var. Yük var da iki kadın hayatındadır. Sanki bunu da memnun etmeye çalışıyor, bunu da. Hangisine yetiştireceğini bilmiyor. Maddi durumdan kendini mahvetti. Buna yetiştiriyor, bir şey veriyor, buna bir şey veriyor. Elinden avucundan kalmıyor. Bir de bir erkek sanki kalbini çalmış, gitmiş, böyle sizi bırakmış gibi. Arkadaşlar iki kişi arkanızdan çok konuşan, çok dedikodu yapan kişiler var. Bu kişi bir bayandır. O da yengeç burcu olabilir. Ve buradan ayınız doğacak. Ve buradan sadaka söylemişsin, gene vereceksin.
Bir bayan kendini çemberden hissediyor. Üzülmüş çünkü aşktan ağzı yanmış. Bir daha diyor ben kimseyle ne çıkarım ne kimseyle konuşurum ama çıkacaksın. Çok hayırlı kapının önünde. Bir ev sahibi olursun. Bu ev sahibi çok mutluluk yaşayacaksın. Bir bayandır, çok dileği bir evdir, ev olacak. Buradan hayatınızdan bir başlangıç, bir mutluluk olur. Ve buradan karmaşıktan çıkacaksın. Zeytin dalı uzatıyorsunuz. Beyefendiler, bayanlar, baylar. Hepinizi de çok seviyorum. Bir buradan üç basamak önünüzdedir. Devam edeceksiniz. Mahkeme var gene. Bir mahkeme var canım. Ve eliniz kolunuz bağlı, bir şey yapamıyorsun. Elinizden bir şey gelmiyor. Kendini çok böyle sinirli, hasabi bir hayatındaki kişi, çok sinirli, çok hasabi bir kişi var. Diyorsun bu kadar kapı kapanıyor, açılıyor. İnan ki kusura bakmayın. Bir erkek çocuğumuz, bir kızımız var, torun. Kapı açıyor. Bir de misafirler de gelmiş. Birbirine katılıyor ve artık bu da istemeyerek oluyor. Kusura bakmayın. Hepinizden dua bekliyorum. Evlatlarım rahatsız, iki tane çok hasta. Umarım dualarınız, birinizin duası kabul olur, şifa olur. Arkadaşlar ben bununla uğraşmazsam gerçekten aklımı yitireceğim. Çünkü buradan da biraz sanki sizinle dertleşiyorum. Ve biri sanki böyle zorluyor kendini. İnsan diyor ki yolunuz kapalıdır, sabır et, yolunuz açık olur, bir erkektir. İlla ben bu yola gideceğim, ben bunu açacağım. Sabır et kardeşim. Buradan her şeyi bitirmişsin, bir yüzmüşsün, yüzmüşsün, kuyruğuna gelmişsin. Ve sessiz sedasız bir beyefendi de oturuyor. Bir tavus kuşunuz var, bir kutu hediye size geliyor. Ve seni bekleyen biri var, elinden bir şey var sana verecek. Bir şeytanlar kıskançlıktan çatladı ve şeytanlar var. Bir yuva yıkılmış, yıkılmak üzeredir. Bu yuva ne içindir? Bu yuva acaba neden böyle olmuş? Ve boşanmak üzere. Ve buradan bir de kendini giydirmişsin. Kısa bir zamandan bir erkekle görüşmeniz olacak, çok güzel bir bayan. Gözünü kapatmışsın ki birisini görmek istemiyorsun. Nedense biri vefat etmiş görünüyor. Bir ışık bir erkeğin elindedir. Size yardım ve destek verecek. Kaç kişi birbirine girmiş, tartışma, sorun yaşıyorlar. Doğrusu. Şimdi bakalım tabağınıza da.
Gözyaşınız akmış bitecek Allah'ın izni ile, göze nazara çok gelmişsin. Ve mavi gözlü bir kişiden göz nazar olmuş biri size ışık olur. Ve buradan bir şey bilmek istiyorsun, bileceksiniz. Ve yüz yüze bir kadınla, çocuklu bir kadınla görüşüyorsunuz. Buradan bir erkek yıkılmış, oturmuş yere haber bekliyor. Sevdiğin kişi ondan kızmış ve haber bekliyor. Umarım barışır, umarım konuşur. Ve arkadaşlar bu kadar çıktı. Kendinize çok iyi bakın. Allah'a emanet olun. Rabbim yar ve yardımcı olsun. Hepinizi çok seviyorum. Ve üçüncü kanalıma da destek verin. Çünkü 300 kişi takipçim var. Falcı anne değil de sadece Falcı Anne 3. Oradan gerçek 1000 olmadan kapanacak arkadaşlar. Bir şey yaramaz. Sizi seviyorum. Kendinize çok iyi bakın.